Başkan otele içine kapanık oğlunu kucağında taşıyarak girdi ve yanlışlıkla sevimli küçük bir kıza çarptı. Onun şaşkınlığına küçük kız kendisini görür görmez "Baba" diye seslendi. Başkan tepki veremeden küçük oğlan babasından kendisini yere bırakmasını istedi ve kıza dönerek "Abla" dedi. Bu durum oğlanın hiç bu kadar girişken olmamış olması sebebiyle asistanı hayrete düşürdü. Oğlunun nadiren böyle açıldığını gören başkan, müşterisiyle görüşmeye gitmeden önce asistanına çocuğuna iyi bakmasını söyledi. Beklenmedik bir şekilde o gider gitmez küçük kızın annesi giriş işlemlerini tamamladı ve yanlarına geldi. Kadının şaşkınlığına küçük oğlan hemen ona sarıldı ve "Anne" diye seslendi. Kadın onun rastgele birini annesi olarak çağırmaması gerektiğini, aksi takdirde kötü insanların onu götürebileceğini nazikçe söyledi. Fakat oğlan onun gerçekten annesi olduğunda ısrar etti. Tam o sırada başkan geri döndü. Göz göze geldiler ve ikisi de garip bir tanıdıklık hissi yaşadı. Meğer 5 yıl önce ikisi de başkalarının oyununa gelmiş ve tesadüfen karşılaşmışlardı. Fakat birbirlerinin yüzünü hatırlamıyorlardı. O anda başkan öne çıkıp kadını nazikçe selamladı ve çocuğu götürmeye çalıştı. Ancak oğlan evde kötü bir kadın olduğunu ve annesiyle kalmak istediğini söyledi. Başkanın onu zorla götürmesini izleyen kadın kalbinde derin bir hüzün hissetti. Eve döndüklerinde kötü kadın çocuğun başka birini annesi olarak tanıdığını öğrenince öfkeye kapıldı. Korkan oğlan dışarı kaçtı ve tesadüfen aynı kadınla tekrar karşılaştı. Ona yalvararak kendisini götürmesini istedi. Kadın çaresizce onun elini tuttu ve babasını bulmaya gitti. O sırada çocuğunu deli gibi arayan başkan bu sahneyi gördü ve kadının kötü niyetli olduğunu düşündü. Kadın onun bu kadar küçük bir çocuğa daha fazla dikkat etmesi gerektiğini söyledi. Sonra saate bakıp iş görüşmesine koştu. Üstün bir mezuniyet derecesi ve birçok